Mevlüsten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kırmızı biberli yoğurtlu salata yapacağım. Öncelikle tavama bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımı attım, eridi. Daha önceden kırmızı biberlerimi közlemiştim. Onları soydum. dört beş adet kadar var bu. Közlediğim biberleri önceden doğramıştım. Şimdi tavamıza attım. Bunu biraz ben böyle kavuracağım. Bu şimdi sulanacak. Suyu çekene kadar kavuracağım. Sonra soğumaya bırakacağım. Daha sonra da sarımsaklı yoğurtla bunu karıştıracağım. Evet, bir beş dakika kadar sürdü. Bitti. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi üç dört yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. İyice bunu özeleyeceğiz. Evet, bir diş de sarımsağımızı rendeledim. İyice yoğurdu çırptım. Şimdi daha önceden hazırladığım biberleri soğutmuştum. Karıştıracağız. Evet, biraz da tuz ekledim. Şimdi servis tabağına alıyorum. Biraz cevizimizi tavada kavurdum. Normalde tereyağı ile oluyor. Ben e, yoğurt olduğu için donmaması için sıvı yağ ile kavurdum. Üzerine de onu ekliyoruz. Servisimizi de yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.